üç Temmuz Pazar, Cumhuriyet Gazetesi, Orhan Bursalı. Ülke yönetimi nitelikli kadroların elinde olmazsa. Almanya'nın nitelikli beyin güçlerine ihtiyacı dağları aşıyor. Durmadan dünyanın çeşitli ülkelerinden nitelikli insan almasına rağmen. Berlin yeni şirketlerin üssü. Katma değeri yüksek hizmet ve ürün üreten şirketler Berlin'e yığılıyor. Türkiye'den beyin göçü önemli sayılara ulaştı. İstanbul'da birbirini tanıyan bilgisayar ve elektronik mühendisleri büyük bir küme oluşturdular. Ülkede kalanlar da onların aracılığıyla göçüyor. Eskiden kol emekçileri yüz binlerce göç ediyordu. Şimdi ise yetişkin beyin emekçileri yeni Almanyalılar. Alman Ekonomi Enstitüsü'ne göre kalifiye iş gücü açığı on bir nokta iki milyon. iki bin otuza kadar kalifiye iş güçlerinde dört milyon azalma olacak. Onların telafi edilmesi gerek. Kimlerle? Tabii ki biz yetiştireceğiz, milyarlarca dolar harcayacağız. Alman ekonomisini dünya çapında üretici kılmaları ve rekabet koşullarını arttırmaları için dünyaya salacağız. Yüzyıllardır bilinen bir gerçek var. Bir ülkenin en büyük hazinesi doğal zenginlikleri değil, insan kaynaklarıdır. Bu bakımdan eğitimle insan kaynaklarının zenginliği arasında birebir ilişki var. Her ülke nüfusunun ortalama yüzde ikisi ileri zeki, üstün zeki insanlardan oluşur. Bunlar ülkeyi ekonomi, sanat, edebiyat, bilim, teknoloji konularında kanatlandırırlar. Ülke yönetimlerinin işe yararlılığı, yaramazlığı, ülkeye hizmeti veya kötülüğü bu yüzde ikilik insan kaynağının tamamını hatta fazlasıyla ülkeye kazandırıp kazandırmadığıyla ölçülmelidir. Almanya'da nitelikli iş gücünde büyük açık varsa ülke yönetiminin işe yararlılığı çok iyi işliyor demektir. Ülke kapasitesinin çok üzerinde bir ihtiyaç potansiyeli ortaya çıkıyor. Kendi yurttaşları yetmiyor, başka ülkelerin işe yararlılıkta yaya kalmış iktidarların politikalarından faydalanıyor, ortaya çıkartılabilmiş iyi nitelikli insanlarını devşiriyor. Ayrıca şu da var. Eğitim sisteminin kötülüğü, fırsat eşitsizliği, gelir dağılımındaki büyük dengesizlikler, ailelerin çok zor koşullarda yaşıyor olmaları, ülke nüfusunun bilimsel düşünme, sanat, kültür, nitelikli eğitimden eksi pay almaları gibi daha onlarca neden dolayısıyla ileri üstün zekalı çocuklarımızı yeterince ortaya çıkartamıyoruz. Kayıp kuşaklar. Bir iktidarın ülkeye yapabileceği en büyük kötülüklerden başta gelenidir diyebiliriz. Kötü yönetim, nitelikleri az, ideolojik saplantılı, geleceğe değil geçmişe odaklı, kendi dışında herkesle hesaplaşma içinde ve iktidarda kalmaktan başka bir derdi olmayan bir siyasi iktidarın tek kavramla içeriğini bilirler. Evrensel değerleri ve kazanımları, özgürlükleri, hukuku, demokrasiyi bir kenarından sivil çizmeleriyle ezerken, ülke içinde yüzde ikinin ortaya çıkabilmiş değerleri içinde ağır sömürü çarklarının yanı sıra cehennemi bir ülke iklimi yaratır.
Onlar da önlerine çıkan ilk fırsatta hadi eyvallah derler. Aselsan, T A İ ve benzeri gibi ileri teknolojik şirketlerden bile yüzlerce bilgili yetişkin elemanı dışarıya yolcu edersin. Sonra kalkar hiç utanmadan ülkede beyin göçü bir uydurmadır dersin. Tüm yaşadığımız derin çöküşler, ülkeye talip olan siyasilerin, ülke nüfusunun niteliksiz çoğunluğunun seçkinleri olmasının bir sonucu olmasın. Bu seçkinler, kendilerine benzer seçkinleri tercih ede ede ülkenin dört bir tarafını saran niteliksizlik halkasıyla korkunç bir niteliksizlik ağı örüyorlar. Bu yazıyı yazarken tarım mı, sanayi mi tartışmasının yanı sıra Boğaziçi Üniversitesi'nde önemli tahribat yaratan şahsın yönetimi gözlerimin önüne gelmedi değil doğrusu. Herkesten çok özür dileyerek iktidara gelmeyi uman muhalefet acaba bu durumdan nasıl bir ders çıkartacaktır? üç Temmuz Pazar, Cumhuriyet Gazetesi, Orhan Bursalı. Ülke yönetimi nitelikli kadroların elinde olmazsa, de olmaz.